Anda yalancı fecir dediğimiz gibi sabahleyin namazdan önce dünyaya geldiği gibi, yani e, Mehdi'den önceki Mehdi diyebiliriz. Her şeyi verdi. Dini de en güzel yaşayan bir şahıs olarak, yani önceden insanlar tarikata veya bir başka cemaatlere girme ihtiyacı duyuyordu. Kendini boşlukta hissediyordu. Şu anda kendini boşlukta hissedemeyecek. Reis-i Cumhur'da var. Ne istiyorsa bize veriyor. Devlet elinde, diyanet elinde, siyaset elinde, ordu elinde diye. Bütün bunların hepsinin kalkması hakiki Mehdi Aleyhisselam'a hazırlık. Zaman çok zor. Siz de şahit oluyorsunuz. Hiçbir zaman ben elli sene hatırladığım ömrüm, hayatım içerisinde böyle bir kötülük, böyle bir yalancılık, böyle bir iftiracılık, dedikoduculuk, hainlik, yani yediği kaba pisleyen böyle bir insanlık görmedim. Belli ki en yüksek derecede bozulma meydana geldi. Şimdi patlama seviyesinde. Devletler birbirlerine utanmadan yalan söylüyorlar. Dostluk diye hiç kimsenin arasında kalmamış, ittifak kalmamış. Herkes menfaatinin peşinde. Güçlü olan zayıfı tokatlıyor, dövüyor. Bunu görüyoruz, siyasi olarak da görüyoruz. Bunların hepsi Mehdi Aleyhisselam'ın alameti. İşte şu zamanda Peygamberimizin şu nasihatini unutmayın. Tam fitne zamanı. Şam'a sığının. E Şam berbat bir halde. Hiç kimse sığınamıyor. Şam toprakları içerisinde ben Mersin'de bir dergah aldım. Gelirseniz hepinizi alır. Hepinize yer var. Vallahi var. Para kimseden ben istemiyorum. Ama derseniz ki yok efendim Şeyh Efendi ben buraya geleceğim, bana bir villa yap derseniz o zaman <laughs> sopayı yersiniz. Gel kendin yap villayı, ona bir şey dediğim yok. Elektriği de benden, suyu da benden. Ha, şunu demek istiyorum. Madem Şam bölgesine de sığınamıyoruz, sığınabiliyorsak ne hala? O zaman öyle bir zamandayız ki inanın evinize sığının. Kapınızı kapatın. Çoluğunuz çocuğunuzla harama düşmeyin yeter. Allah'ı zikredin, harama düşmeyin yeter. O kadar zor bir durumdayız. Dört gözle de bekliyoruz ki nasıl olacak bilmiyoruz. Ama bir an içerisinde her şey değişecek. Amerika aynen bu azgınlığını Hiroşima'ya atombombası attıktan sonra yapmaya başladı dünyaya. Nagasaki'ye attı atom bombasını, bütün dünyayı korkuttu. İşte o senelerde çok ülkelerin, aynı zamanda Türkiye'nin dahi altınlarına da el koydu. Kimse isteyemedi, ağzını açamadı. Kim konuşursa yok ederim dedi. Aynen bu kelimeyi konuştu. elli dört senesine kadar böyle gitti. bin dokuz yüz elli dörtte artık soğuk savaş, yani iyice tehlike. O zaman Ruslar bir silah icat ettiler. Çar bombası dendi bunun adına. Atom bombasından kuvvetli ve dehşetliydi. Onu görünce Amerikalılar durdu, frenledi.
Ne zamana kadar? İşte bu Gorbaçov'u kandırıp da ortalığı karıştırana kadar. Yok ettiler. Sovyetleri de dağıttılar. Şimdi aynı azgınlık ve taşkınlığı yapıyorlar. Artık aynı film bir daha seyredilmeyecek. Bu sefer baştakiler de farklı insanlar. Putin farklı. Aynı zamanda Reis-i Cumhurumuz farklı. Her taraf farklı. Bir anda birkaç kişinin yanlış bir hareketiyle milyarlarca kişi ölüverdi miydi? Dünyanın kaderi değişiverecek.